Görüntüde altı araç var ve bir başka görüntü. Burada da beş araç. Çünkü kazaya karışan araçları aynı kareye sığdırmak mümkün olmadı. Tam iki yüz elli dokuz araç birbirine girdi. Almanya zincirleme kaza dehşetini yaşadı. Almanya'nın kuzeyinde bulunan A iki otobanı inanılmaz bir zincirleme kazaya sahne oldu. Sağanak yağışla iyice kayganlaşan yolda tam iki yüz elli dokuz araç birbirine girdi. Kaza korkunçtu ama büyük bir mucize eseri ölen olmadı. altmış altı kişi yaralandı. Onlardan onunun durumu ağır. İnanılmaz kazanın ardından bölgeye sağlık ekipleri gönderildi. Ambulanslarla, helikopterlerle yaralılar hastaneye taşındı. Saatler boyunca kapalı kalan yol uzun uğraşlar sonucunda açıldı. Geride koca bir hurdalığı dolduracak kadar araç kaldı.